Peki stres davranışlarımıza nasıl etki eder? Elbette ki olumsuz etki eder. Özellikle yakın çevremizde nazımızın geçtiği kişilere, güvenli alanımızdaki kişilere, yani çocuklarımıza, eşimize, annemize, babamıza karşı saldırgan bir tavır sergiliyor olabiliriz. Eleştirel dilimiz artabilir, suçlayıcı bir tavır takınıyor olabiliriz ya da gereğinden fazla alınganlaşırız. Olaylara verdiğimiz olumsuz tepkiler, olumlu tepkilerden daha fazla olmaya başlar. Aynı zamanda davranış bozuklukları sergileyebiliriz. Yani aşırıya kaçabiliriz, aşırı derecede yemek yemek isteyebiliriz, aşırı derecede uyumak isteyebiliriz. Kendimizi zararlı alışkanlıklara odaklayabiliriz. Aşırı derecede alkol ya da sigara tüketimimizde artış gözlemleyebiliriz. Stres düşüncelerimize nasıl etki eder diye düşünürsek, düşüncelerimizde de yine olmuyor, yapamıyorum, galiba hiçbir zaman başaramayacağım gibi başarısızlık korkusu temelli korkular ortaya çıkar. Örneğin stres konusu haricindeki konulara odaklanmakta zorluk çekeriz, konsantrasyon bozukluğu yaşarız, unutkanlık yaşarız, dil sürçmeleri yaşarız ve olayların olumsuz yanlarına çok daha fazla odaklanmaya başlarız. Yani bardağın yarısı su dolu bardağın su dolu kısmını değil, boş kısmına daha çok gözlemlemeye başlarız. Stres duygularımıza nasıl yansır? Stres özellikle duygularımızda güvensizlik, yetersizlik hissi, çaresizlik, kendimizi motive edememe, mutsuzluk, huzursuzluk, tahammülsüzlük şeklinde yansır. Bedenimize yansımaları ise ağırlıklı olarak baş ağrısı, baş dönmesi, mide bulantısı ya da iştahta artış ya da iştahta kayıp, el ve ayaklarda ya da vücudumuzun belirli bölgelerinde uyuşukluk, ellerimizde aşırı terleme, nabız ve tansiyonda artış gibi belirtiler gösterir. Özellikle kanser hastalarında Amerika'da yapılan bir araştırmada doktorlar kanser hastalarına şu soruyu yönelttiler. Siz ne yaptınız da kendinizi bu hale getirdiniz? Çünkü stres karşısında bildiğiniz üzere kanser hücreleri aslında hepimizde var olan hücreler. Ancak stres karşısında salınan stres hormonları kanser hücrelerinin üremesini baskılayan diğer hücrelerin çalışmalarını engellediği için kanser hücreleri kanseri üretebilir hale geliyorlar. Peki stres faydalı mıdır? Hiç düşündünüz mü? Stresin bir faydası olacak olsa ne olurdu? Optimal stres denen bir olay vardır. Optimal stres, bir kişi kendine bir hedef koyduğunda o hedefe ulaşmasını sağlayan Minimum stres seviyesidir. Örneğin bir öğrenci düşünelim, sınava hazırlanıyor. Bu öğrenci hiç strese girmez ise aman ne olacak canım, benim bildiğim sorulardan sorulur, ben zaten yaparım, bu konulara hakimim diye düşünerek sınava çalışmaz ve haliyle sınavı geçemez. Ancak optimal stresi olan bir öğrenci sınav var, bu sınava çalışmam lazım, yoksa aksi takdirde geçemem diye düşündüğü için haliyle sınava çalıştığı için sınavı geçme ihtimali daha yüksek olur. Aynı şekilde stresin bir diğer faydası da bizi hayati tehditlere karşı korumasıdır. Örneğin siz karşıdan karşıya geçerken hiç strese girmezseniz ben hareket edeyim, nasıl olsa arabalar beni görünce durur diye düşündüğünüz zaman haliyle bir arabanın size çarpma ihtimali çok daha yüksektir. Ancak siz karşıdan karşıya geçerken hafif bir stres yaşadığınız zaman arabaları gözlemleme ve bu sayede kendinizi koruma içgüdüsüyle korumak zorunda kalırsınız. Şimdi dilerseniz konuşmamın başında bahsettiğim gibi stres karşısında hepimizin ortak verdiği tepkilerden bahsedeyim biraz. Ancak bunu anlayabilmemiz için öncelikle beynimizin işleyişini kabaca anlatmak istiyorum. Beynimizi 3 bölüme ayıracak olursak, 1. Duygusal beyin, yani limbik sistem dediğimiz duygularımızın ve hafızamızın ve bilinç dışımızın kayıtlı olduğu kısım, komuta edildiği bölüm. 2. Düşünsel beyin, yani mantığımızın, bilincimizin devrede olduğu, analitik düşünen ve problem karşısında çözümler üretebildiğimiz kısım. 3. Sürüngen beyin, diğer bir adıyla ilkel beyin, hayvanlarda da bulunduğu için aynı zamanda sürüngen beyin olarak adlandırılan, özellikle stres karşısında verdiğimiz ani tepkilerin ya da içgüdüsel davranışlarımızın komuta edildiği kısım.